Dik silindirin yüksekliği beş pi santim ve taban alanı dokuz pi santimetre karedir. Bir hareketle A noktasından B noktasına silindiri iki defa dolaşarak gidiyor. Buna göre hareketlinin izlemiş olduğu en kısa yol kaç pi santimetredir diye sormuş bize. Şimdi size ne demiştik daha önce? Bu karınca dolaştırma sorularında en kısa yol sorularında mutlaka şekli açın. E biz de ne yapacağız? Açacağız. Peki silindiri açtığımızda ne oluyordu arkadaşlar? Şöyle bir dikdörtgen olacak, doğru mu? Taban alanı neymiş arkadaşlar? dokuz pi. E, taban alanı daire, dairenin alanı pi r kare. Pi r kare dokuz pi'den taban yarıçapı ne oldu? üç. Peki ben bu arkadaşı açtığım zaman şu neye dönüşecek? Şu kenara mı dönüşecek? Ha, o zaman taban çevresi buradaki kenar. E, iki pi r'den taban çevresi altı pi. Peki yükseklik ne? O beş pi, o değişmemiş. Şimdi harflendirme yapalım. Harflendirme çok önemli. Burası A noktası. Dikkat. Burada A noktası. Çünkü karıncamız, özür dilerim, şeklimiz kapandığı zaman bu arkadaşla bu arkadaş üst üste gelecek. O zaman bura A ise burada A. Peki D nerede? D şurada. Tam ortasında. iki A'nın tam ortasında. Peki gelelim buraya. O zaman bura B ise buradan olmak zorunda B. C nerede? C ortada bir yerde. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Karıncamız A'dan yola çıkıyor. Yüzey üzerinde iki tur atıyor. Şimdi yüzey üzerinde iki tur atmak ne demek? Demek ki bu arkadaşın üzerinde iki kere dolanmış. E bunun üzerinde iki kere dolanmış demek bu şekilden iki tane geçmiş demek. Ha, o zaman ne yapacağım? Hemen bunun yanına bir tane daha koyacağım. Çünkü iki kere tur atmak demek bu şeklin üzerinden iki kere geçti demek. Peki burası gene A, burası gene B. D şu ortada, C de bu ortada. Bana lazım değil onlar. Ha, şimdi iki turu tamamlayabiliriz. Karıncamız A'dan yola çıkıyor. Nereye varıyor? B'ye. Peki en kısa yoldan gidebilmesi için bu yolu nasıl gitmeli? Dümdüz. İşte A'dan B'ye dümdüz gitti. İşte karıncamızın alacağı en kısa yol bu arkadaş. Bunu hesaplayabilir miyim? Tabii ki de. Bura altı pi ise burada altı pi değil mi? Peki bura beş pi ise burada beş pi. Dikkat edin. on iki, beş, on üç pi. Cevabımız C şıkkı.